Evet arkadaşlar, bugün ikiye geldik. CarrefourSA'dayım şöyle.
Oğlum bakalım niye çıkmıyor lan bu?
Ee, arabalar şurada ve dolu gözüküyor. Oo. Oo. Stok gelmiş. Baksana, Julian var. Mustang var. Şurada şu ikisi. O. Volvo var. Ha, bunu alacağım. Çok güzel. Mustang de burada varmış. Hazırdan alalım. Arkadaşlar bak, buradan H V motor seti var. Drift seti var. Şöyle S on beş ve nadir bir arabam. Şu set var. De, o kadar olay yok. Şu güzel, alabilirsiniz. Regular'lardan bak gel. Koenigsegg var. Güzel. Ford Mustang şöyle. Full detay. Ford Fiesta M K iki var. Şöyle. Güzel. Bak Alfa Romeo Giulia var. Bunu belki alacağım, belki almayacağım, bilemedim. Hoşuma gitti ama bir gitmedi. Şurada Jeep var. Fiat'lar var. Şu var. Başka bir şeyler daha almalı ya. Şurada Porsche Macan var. Hem de turuncu. Bunu büyük ihtimal bırakacağım. Çünkü beyazı var. Yani. Hot Wheels'lardan stok gelmiş. Tabii bir şey yok. Bir şurada Shelby Cobra var. Bir de bu var. S T H değil. Gir kardeş. Heh. Şöyle alttan bakalım. Yani yine Koenigsegg'ler var. Aynı. Şuradan yandan. Öyle. Şu ne? Nissan Panther var. Şurada Chevelle var. Dodge'un şöyle bir Jeep var da güzel değil. Yani dediğim gibi şu Volvo'dan hiç yok. <laughs> Bunu net alacağım zaten. Mustang var. Şöyle Koenigsegg var. Bunu alabilirsiniz. Macan'dan az var, alın bence. Bu da güzel, alınabilir. İdare eder. Şu Fiesta güzel de almayacağım. Yani böyle işte. Forum İstanbul'un Forum İstanbul CarrefourSA'dayım. Gelip bence hemen bitmeden alın. Görüşürüz.